Kim demiş ki erkekler dedikodu yapmaz diye? Üç beş kişi oturup konuşuruz oradan buradan. Ceviz kabuğunu doldurmaz, ibarettir dedikodudan. İçimizdeki yalan aynası kendimizi yansıtır. Lanet olsun, kurtulamadık bir türlü şu huyumuzdan. Ahmet'in karısı, Mehmet'in karısı, vallahi da billahi da yalan yarısı. Üç beş de biz ekledim mi tam bir cabası. Lanet olsun, kurtulamadık bir türlü şu huyumuzdan. Çoğu zaman laf olsun diye laf atılır ortaya. Sebepsiz anlamsız, bak sen şu kahkahaya. Hele kahveci, sen şu çayları tazele bir daha. Lanet olsun, kurtulamadık bir türlü şu huyumuzdan. Mevzu kendimizden açılınca atıp tutarız. Hatta hatta bir ara kupaysız tavşan bile kovarız. Bugünlük bu kadar hanımlar beyler. Yarın akşam bir başka zaman yine aynen buradayız.